Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun tatil görüntüleri gelmeye devam ediyor. Dizimizin Yalı Çapkını bildiğiniz gibi 73. bölümle sezon finaline çıktı arkadaşlar. 73. bölümden kamera arkası değil, Afra Saraçoğlu'nun dizi bittikten sonra arkadaşlarıyla ve ilerleyen zamanlarda Mert Ramazan Demir'le tatil görüntüleri gelecektir arkadaşlar. Bugüne özel Afra Saraçoğlu'nun arkadaşlarıyla buluşup birlikte fotoğraf çektirdiler arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.